Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanda bulunan en şerli şeylerden biri aşırı korkaklıktır. Korkaklık fıtri bir özelliktir. Alaya alınacak bir özellik değildir. Telkinlerle düzeltmeye çalışmak gerekir. Fakat korkaklıktan kurtulamadı diye de kınamamak gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cesuru ve en korkusuzuydu. Hayatında Allah'tan başka kimseden korkup çekindiği görülmemişti. Aksine insanların korkup sindiği anda o aslanlar gibi kükrer ve gözünü kırpmadan en azgın düşmanın üzerine tek başına yürürdü. Huneyn günü insanların savaş alanında dağıldığı günde bile ben peygamberim, bunda yalan yok, ben Abdülmuttalib'in torunuyum, bunda da yalan yok diyerek yalnız başına düşmana saldırmıştı. Allahu Teala yolunda savaşacak kişi de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gibi cesur olmalıdır. Bununla birlikte yine aynı onun gibi Allah ile irtibatını sıkı tutmalı, zikir, dua, namaz, oruç, sadaka, mütevazılık, gece ibadeti ve istişareyi aksatmamalıdır. Zira savaşta muvaffak edecek olan da koruyan da Allahu Teala'dır. Allahu Teala da onu memnun edecek işleri yapanı ve ona sığınıp yardım talep edeni muvaffak edip muhafaza edeceğini beyan buyurmuştur. Cihat bir imtihandır. Savaşı kazanmak değil, savaşırken Allah'ın rızasına uygun davranışları sergilemek imtihanı kazandırır. Bundan dolayı büyük cihatta yani nefis terbiyesinde muvaffak olan küçük cihadı yani savaş imtihanını da kazanır.